Herkese ay ben söyleyemiyorum. Senin sesin değişiyor, benim sesim değişmiyor.
Hepinize... Neyse bir şey olmaz. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ama radyodan çıkınca sesim değişmiyor.
Neyse hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalıma anlatamamıştım ama deniyoruz, yapıyoruz. Git elleme, hayır. Ne yapıyorsun? Elleme bir. Eşyaları yerine koy. Şimdi çekil oradan. Bak şimdi Twilight. Buraya iskelet koyuyoruz. Şöyle bastık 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 bastık. Hoppa. Bakın bir adama dönüştü. Ve onu serbest bırakacağım.
Ya bana ver.
Efendim? Tamam. O yüzden bu adam artık serbest. Bu artık bir adam.
Arkadaşlar şu an kedi sizi kandırıyor çünkü benim arkadaşım yanımda değil. Benim yanımda kedim var.
Evet.
Bu hayatta kalma yapsak bu bizi öldürecek de neyse.
Hı. Öf, ölmüyor ya.
Ben bir gardiyanım. Öl! Demek ölmüyorsun ha?
Oh be. Şimdi her şeyi buna koyduk. Tamamdır, hadi gidelim. Kafandakini çıkar. Kafandakini çıkar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu kısa bir videoydu. Çünkü bu deneme videosuydu. Görüşmek üzere.